Günaydınlar. Mutlu günleriniz olsun inşallah.
Günaydın. Günaydın annem. Nerede kız tuzlu?
Günaydın babam. Ben tuzluğun içinde kalmamış. Biz bugün birazcık erkenciyiz.
Hı.
Çocukları bıraktıktan sonra uyumadık. Birimiz tost yapıyor, birimiz iç hazırlıyor. Bugün Allah izin verirse dolma saracağım. Kalender çok istiyor. Dün bir tanesine bir adet sarmaya 10 TL verdirttirdi. Yani bir taneyle doymadığına da göre insanlar yolunu bulmuş.
Kız biz de yapalım. İçli köfte yapalım, sarma saralım, börek yapalım.
Yapabiliriz. Yapılmayacak bir şey değil.
Niye? Her şeyi de yapıyoruz. Niye yapamayalım?
Demişler ki gereksiz gereksiz konuşmuşlar. Ebru'nun annesi Ebru'ya sürekli sürekli yardım ediyor. Kadın mutfaktan çıkmıyor gibi. Biz her şeyimizi birlikte yapıyoruz. Şu an bildiğiniz üzere zaten eşim yok. Annem bende kalıyor. Yani o yüzden de sen otur ben yapayım falan demiyoruz. Biz nerede ne iş varsa ikimiz de birlikte yapıyoruz yani.
Beraber yapalım.
O zaman şöyle yapsalarmış. Kendi annelerini de kendi yanlarında tutsalarmış. Ama ben annemi kendim istiyorum. Onlar hiçbir zaman annesini istemedi. Yani. O yüzden gereksiz gereksiz yorumlar, saçma saçma yorumlar falan da yapıp durmayın. Bir de biz annemle zaten sen kaç yaşında olduğunda?
Beraber büyüdük kız biz seninle.
He, her şeyimizi biz birlikte yaptık, birlikte gittik, birlikte gezdik.
Beraber büyüdük.
Yani şu anda bile mesela sadece ben çocukları okula tek bırakmıyorum ki diğer zaman olduğu zaman anne hadi kalk birlikte şuraya gidelim. Bir şeyler yapalım. Ay sen otur da ben böyle böyle yapayım demiyorum yani. Ha, evde de öyleyiz. Birimiz yatakları toplarken öbürümüz de evi bir üstten geçiriyoruz. Birimiz süpürüyorsa birimiz siliyoruz. Evet, yapmıyor değiliz yani, yapıyoruz. Siz de böyle olsaydınız.
Normal olan da odur.
Siz de böyle olsaydınız.
Boş ver, kimseye laf sokma ya. Bırak boş ver ya.
Laf sokmuyorum. Sadece yorumlarda okudum, söylüyorum.
Tamam. He, olsun.
Yorum yapılmış da ben işlerimi sana yaptırıyorum. Sürekli arkamı toplayan bir annem varmış. Anne, ana.
Anneler toplayacak tabii.
Heh. O kadar çıktı.
Biz kimin için yaşıyoruz? Yavrularımız için yaşıyoruz.
Anne. <laughs> Dolmaya başlamadan <laughs> sıkıldım.
Aa, aslında bugün yemeğim var ama yok ya, bugün böyle bu tarz şeylerle uğraşacağım. Bir de gece çok geç yattık.
Uğraş annem.
Başımız ağrıyor. Vallahi zor duruyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şık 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 şık. Çocuklar okula gidince de evde bir huzur oluyor sanki. Bir sessizlik oluyor.
Arıyoruz ama.
Hı?
Sanki bir yerimiz eksik gibi bir şey unutmuşuz ya da kaybolmuşuz gibi.
Yo, benim sadece kafamda anne anne sesleri her an çıkacakmış gibi hissediyorum.
Ben çocuklarım arkada da bile olsa ben özlüyorum.
Biz de özlüyoruz herhalde. Özlemek farklı bir şey.
Duramıyorum yani. Giderim sataşırım. Bir şeyler yaparım yani. Anneanne olmak farklı bir şey.
Anneanne değil, torun sevgisi farklı bir şey diyorlar ama bilmiyorum.
Olabilir belki de.
Babamlarda da ben çocuklara kızdım. Kalendere ayrı kızdım, beni sinirlendirdi. Nida da o sırada bir şey dedi, ona da kalktım. Babam da bunları gördü. İkisine <laughs> kızdım diye bana kızdı. <laughs>
Çay hazır mı?
Çay hazır.
Dökeyim mi?
Dökelim. Ay.
Leylim ley.
Petekler yanmadı, petekleri kapatıp gitmiştik. Ay evi dışarının bütün soğuğu sanki içerideymiş gibi. Hala çözülemedik. Dün akşam şeyi de yaktım ben, elektrikli sobayı yaktım. Onun üzerine bir de Sevilay'la Ümit geldi. Dediler bakalım. Yerlere basılmıyordu soğuktan. Dedim gelin gelin. Ne kadar çok nefes o kadar evin sıcak olması demek.
<laughs>
<laughs> Ümit abi dedi yok dışarıdan geldik ya, o kadar da soğuk değil. Aslında vücut hararet yapmış ya, evin ısısını alamadı.
Tabii son kata çıkana kadar.
Hı hı. Ay, sağ olsunlar dolanıyorlar.
Allah birbirimizin eksikliğini göstermesin kızım. Herkes eşiyle dostuyla var.
Amin.
Akrabalarımız var.
Tabii canım. Ha, bir tane abla demiş mesela, ay ne güzel kalabalık bir ailesiniz falan filan yazmış. Gerçekten öyleyiz ve zaman bulup birbirimize görüşemiyoruz bile. Teyzem mesaj atıyor uyudu mu diye. <clears throat> Ağlıyorum ağlıyorum yine, gözlerim gözlerim yaşardı. Ne uyuması? Açık sözlülüğümden hiçbir şeyden ödün vermeyeceğim.
Kendi çizgimi, sınırlarımı da bozmayacağım bu arada. Okuyorum okuyorum, bazen sinirleniyor. Stabil. Bakın işte böyle. Bundan öte benim bir hayatım yok. Canım yanmadığı sürece can bile yakamam ben. Şöyle dönüş, bir de geri dönüş yapayım. Evet, yapraklarımızı çıkarttık. Salamuraydı. Haşladım. İçimi de yaptım. <coughs> Şimdi saracağım bunları. Ben dolma yaparken çiğden böyle kavrulmuş içle yaprağı yemeyi de seviyorum. Yaparken yediğim için de şişmiş bir vaziyette kalkıyorum. Yaptığım dolmalarımı göstereyim. Bu kadarcık. Bebek bebek kalem dolmaları. Ev topuzumla ben aslında bugün yemeği sona bırakıp ilk önce temizlik yapmam gerekiyordu. Çünkü bugün pazartesi bizim temizlik günümüz. Sirkelenmeye falan pazartesi günleri izin veriyorlar. Sonrasında yasak. Da öğlene kadar falan herhalde bizimkisi. Ama ben de sabahtan yemeğimi yapmam lazım. Öğleden sonra hiç fırsat bulamıyorum. Çocuklar okula gelene kadar bütün işimi halletmiş. Çocuklar okuldan eve gelene kadar bütün işimi halletmiş olmam gerekiyor. Ay. Sabah şöyle Nida'yı bıraktıktan sonra pazara içi doğru baktım da pazar kurulmamış gibiydi. Ne kamyon vardı ne araçlar vardı. Ya da soğuk diye acaba ilerleyen saatlerde mi gelirler? O yüzden plan yapamadım, çıkar mıyım çıkmaz mıyım diye. Kalenderde tutturmuş kulaklık derdinde. Bugün kulaklık bekliyor ama zor gibi. Sadece şey geliyor. Sebze bölümü geliyor. Gözlerim fena çok şiş. Bir şey söyleyeceğim ya, benim telefonum yine mi acaba ön kamerası pis? Anne gelip şunu şey yapsana ya, ellerim yağlı. Dokunmayayım şimdi.
Gel yani 3 kuruşluk keyfi gel. Keyif burada. Aslında müzikliler için telif mi yeniliyormuş, yasak mıymış, neymiş herhalde. O yüzden açamıyoruz. Yoksa kamera arkasında müziklerimiz falan çalıyor. Enerjik hissetmemiz için kendimizi. Yine kar başladı. <laughs> Dondum. Ah. Müziği unuttum. Neyse ya, bir şey olmaz herhalde, küçücük bir şeyden. Annem bekliyorum. Annem çöp atmaya gitti. Ha, ev yaptığım ev topuzuna bak. O da düştü. <laughs> Allah'ım ya. Üf, neyse yapayım şimdi, ara birazcık ısınsın da kalenderi almaya gidiyoruz. Ne oldu kız? Dondun mu?
Aa, kar yağmış bak.
He, yağmış, sabah da böyleydi.
Sileceklere.
Oh.
Ay.
Şarjım da bitiyor.
Oo, kapını kilitledin mi?
Ay kalender. <laughs> Kar mı yağıyor oğlum?
Kadar.
Akşama kadar hadi yürü. Biz teyzeme geldik. Teyzemden çıktım. İşler, ay savaştan çıkmış gibiyim aynen. Uygar işleri almaya geldi. Şöyle yapıyorlar şu anda. Onu bekleyeceğim. Oradan Nida'yı alacağım. Nida'yı aldıktan sonra da gene bir teyzeme geçmem lazım. Alp var orada şu anda. Nida Alp'i hiç görmedi daha. Çok görmek istiyor, çok özlemiş. O yüzden tekrar geri gideceğim. Merhaba sevgiler tekrardan.
Bize çabuk gelirler.
He?
Bize çabuk gelirler diyorum.
Teyzemin mutfağından hemen salatamızı yaptık. Mantar sote koyduk. Bir de pilav yaptık yanına.
Çorbamız var.
Mercimekli çorbası yapmış. Çocuklar okuldan geldi. Benimkiler Alp'in sevgisinden eve bile, yukarıya bile çıkmak istemediler. Ama Alp de çok çabuk bunalıyor Nida, çünkü kucağından indirmek istemiyor. Maşallah çok tatlı.
Ama Alp'i göstermiyoruz.
Yok, onu göstermiyorum. Bak bir Alp'i bir Alparslan'ı göstermiyorum. Çünkü ikisine de çok çok nazar değiyor. Çok küçükler.
Çünkü küçükler bir de, evet.
Evet. Ne yapıyorsun teyze?
Ne yapayım? Şurada topluyorum. Bir taraftan da topluyorum.
Teyzem de iyileşti yine, birazcık daha iyi Allah'a çok şükür. 2-3 gündür raporluydu. Kalp ritimlerimizde sıkıntı vardı. Bir de kardiyolojiden tekrar bir randevu alıp gideceğiz. İyi ol kız.
İyiyim iyiyim. Çok şükür.
Vallahi.
Çok şükür.
Domino taşı gibi olursun eğer yani sana bir şey olursa ben hayatımda domino taşı gibi olurum.
Öyle deme. Öyle deme.
Öyle.
Öyle deme.
Bütün vallahi tabular yıkılır. Çünkü hemen telefon elime aldığımda ilk arayacağım kişi listesinde. Yani ayrı can. Of, salatamız. Teyzemin ellerine sağlık.
Misler gibi. Ocakta da yemeğimiz var. Pişiyor.
Kızından aşağıyım kız Eboş.
Oh vallahi mis mis.
Oo.